Ben çok iyiyim. Sandığın içindeki güzelliği baba, sandığın içinde kim var? Bakın da görün bir kere. Görün, görün, sandığın içindekini görün. Çocuk kanıcı kadın cinayetinin peşinden koşuyordu. Kendi de kadın cinayetine kurban gitti. Ah evladım ah! Benim çocuğum kendi köyüne böyle gelmemeliydi ama. Benim çocuğumun katili hala sokakta. Ne yapacağız? Ne yapacağız? O mu burada olmalıydı? Vatana, millete, kimseye hayırlı olmayan torbacı mı burada olmalıydı? Yoksa benim çocuğum mu burada olmalıydı? Benim çocuğum melekler gibi yatıyor burada. Ama hakkı burası değildi. Şimdi burada herkes burada bir köy sana ağlıyor. Kardeşinin arkadaşları, benim arkadaşlarım sana ağlıyor anneciğim. Bir Türkiye sana ağlıyor. Sen son cinayet olmadın annem. Sen koşuyordun ya cinayetler bitsin diye. Biz bunları hep televizyonlarda seyrediyorduk ya. Sen de bunu yaşadın annem. Bir kalleşin kurşununa gittin sen annem. Ama ben biliyorum ki sen onu gördüğün zaman çok korktun ondan. Çok korktun annem.
Hayat vardır diyor Efendimiz. bin beş yüz yıl önce söylemiş. Kısaslı hayat vardır. Yani acımasızca bilerek öldürülen bir kişinin katli vaciptir yani. Ömürleri tüketilen nice hanım kardeşlerimiz var. İnşallah Ezgi kardeşimiz hunharca katledilen son kardeşimiz olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ezgi kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Mekanın cennet olsun anne.
İyi ki doğdun Sevil, iyi ki doğdun Sevil, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana. Dilek tut dilek. Tuttun değil mi?
Ay, teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sevil abla, ee, bir eksik rakam var.